Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef Dilan'ımız çok üzgün. Çünkü Dilan Baran'a aşık olduğunu anladı. Ama Derya zehirli sözleriyle Dilan'ı üzecek. Derya daha önce de Dilan'a benzer şeyler söylemişti. Ama o zamanlarda Dilan Baran'a aşık değildi. Bu nedenle Derya'nın söylediklerini Dilan hiç umursamamıştı. Dilan, Karabey ailesinin üyesi olmadığını düşündüğü için aile fotoğrafı çektirmek istemeyecek. Dilan'ın arkadaşı Dilan'ın aşık olduğunu ve Baran ile de Dilan'ın çok mutlu göründüğünü söyleyecek. Dilan, Baran'ın hislerini bilmiyor. Bu nedenle Dilan imkansız bir aşka kapıldığını düşünecek. Baran Dilan'ın hediye ettiği yüzüğü parmağına taktı. Baran hislerini Dilan'ın fark etmesini bekliyor. Ama Dilan çok üzgün, bu nedenle Dilan Baran'ın yüzüğü takmasını önemsememiş gibi yapacak. Kançiçekleri dizisinde Azade Cadısı ve Derya Yılanı olduğu sürece Baran ve Dilan'ın mutlu olması çok zor. Azade ve Derya'nın gitmesini, Baran ve Dilan'ın artık mutlu olmasını istiyorum. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın, bakalım kaç kişiyiz, kimler Baran ve Dilan'ın aşkını destekliyor görelim. Baran Dilan'ın arkadaşının yanında zor duruma düştüğünü fark edecek. Baran Dilan'ın yanında olacak ve istediği zaman arkadaşlarını davet edebileceğini söyleyecek. Ama Dilan bunu istemeyecek. Dilan daha önce Baran'a olan aşkını reddediyordu. Şimdi ise Dilan Baran'a olan aşkını kabul edecek ama bu aşkı yaşamayı reddedecek. Dilan Baran'a mesafeli davranacak. Baran'ın ise kafası giderek karışacak. Baran sevdiği kadının kendisinden uzaklaştığını görecek ve Baran Dilan'ın davranışındaki değişimin nedenini merak edecek. Dilan Baran'dan uzak duracak. Baran Dilan'a davranışın nedenini soracak. Dilan ailelerinin düşman olduğunu söyleyecek. Dilan konağa Baran'ın annesinin ölümünün bedeli olarak geldiğini de söyleyecek. Dilan bir an için her ikisinin bu düşmanlığı unuttuklarından bahsedecek. Dilan hiçbir zaman bir Karabey olmayacağını tekrar söyleyecek. Dilan Baran'a aralarında hiçbir şey olamayacağını da ima etmiş olacak. Ben Baran'ın Dilan'dan kolay kolay vazgeçeceğini düşünmüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.